Karıştırdığı belirlenen, aralarında doktor lakaplı bir İngiliz'in de olduğu 15 kişi yakalandı.
Sıra sıra dizilmiş onlarca çuval. İlk bakışta içleri gübre dolu. Ancak gerçek çok farklı.
Tepki var. Evet arkadaşlar, kokain pozitif sonuç verdi.
İstanbul polisi Kolombiya'dan yola çıkan bir kuru yük gemisiyle uyuşturucu kaçakçılığı yapıldığı istihbaratını aldı. 6 aylık teknik ve fiziki takip yapıldı. Hazırlıklar tamamlanınca da düğmeye basıldı. Polis ve gümrük muhafaza ekipleri Beylikdüzü'ndeki Ambarlı Limanı'nda ortak operasyon düzenledi. 6 konteynere yüklü 120 ton gübre çuvalına el kondu. Laboratuvarda inceleme yapıldı.
Evet arkadaşlar, kokain pozitif sonuç verdi.
Kriminal polisinin 3 günlük çalışmaları sonucunda gübrelerden ayırt edilen 250 kilogram uyuşturucu maddeye el konuldu.
Olayla ilgili 15 şüpheli gözaltına alındı. Zanlılardan 9'u tutuklandı, 6'sı ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklananlar arasında bir de İngiliz vatandaşı var. Şebeke içindeki lakabı doktor olan İngiliz zanlının gübredeki uyuşturucuyu ayrıştırma işlemini yaptığı belirtildi. İngiltere'deki Happy Monday isimli bir çeteyle bağlantılı olduğu da tespit edildi.